Sinema ve tiyatronun önemli oyuncularından, seslendirmenin büyük ustalarından Sadettin Erbil, bildiğiniz gibi, günümüz şov dünyasının ünlü ismi Mehmet Ali Erbil'in babasıdır. Sadettin Erbil'in, 1965 yılındaki bir röportajında, kadınlar hakkındaki ilginç düşüncesi, çapkınlıkları ve skandallarıyla şöhretli oğlunun kime çektiğinin bir kanıtı gibi. İşte Sadettin Erbil'in kendi anlatımıyla, tiyatroya başlaması, ilk aşkı ve kadınlar hakkındaki düşüncesi. 1943 yılında Kabataş Erkek Lisesi'nde öğrenciydim. Edebiyat hocam Faruk Nafiz Çamlıbel'di. Hocam Faruk Nafiz ve okul müdürümüz Galip Bey, beni Muhsin Ertuğrul'a götürdüler. Hem konservatuvara, hem de Muhsin Bey'in derslerine devam ediyordum. Bir süre sonra ilk olarak Shakespeare'in Nasıl Hoşunuza Giderse adlı oyununda figüran olarak rol aldım. 3 yıl şehir tiyatrosunda kaldım. Bunu Raşit Rıza, Ses, Çığır Sahne, Küçük Sahne, Dormen, Karaca ve son olarak Bulvar tiyatroları takip etti. Sinema oyunculuğum, 1945 yılında, Plevne'de 13 Kahraman filmiyle başladı. O zamanlar, şimdiki gibi değildi. Çok az film çevriliyordu. Sinema oyunculuğu, tiyatrodan çok daha rahattı. Sinemada herhangi bir hata, bir stop sözü ile halledilebiliyor. Oysa, tiyatroda oyuncu her gün seyircinin huzurunda. Her gün ayrı bir imtihan. Seslendirmeye başlamam, sinema oyunculuğuyla aynı tarihlerdedir. İlk seslendirme yaptığım filmin ismini değil ama rolümü hatırlıyorum. Fırtınalı, gemili bir sahneydi. Boğulan veya boğulmak üzere olan bir tayfayı konuşuyordum. Başroldeki oyuncuyu da Hadi Hün konuşuyordu. Dünyanın her tarafında oynayan 30 senelik, turşusu çıkmış bir filmdi. Kadınlar konusuna gelince. İlk aşkımı halen hatırlıyorum. 1930'lu yıllardı. İlkokulda beraber okuduğum bir kız arkadaşım vardı. Hiç ayrılmazdık. Ders aralarında saklambaç oynar, eğlenirdik. Bir gün Sait Halim Paşa korusuna gittik. Kızı, korunun çok enteresan bir yerine götürmüştüm. Birden heyecanlandım. Sırt üstü düşüp, çalılıklar arasında bir pisliğin üzerine oturuverdim. Kıza ve eve karşı rezil olmuştum.
O yıllar, Yeniköy iskelesinin tam karşısında pazar kurulurdu. Bu pazardan oyuncak yüzük alır, birbirimizin parmağına takardık. Küsünce de yüzükleri kırar, sonra gene yenilerini alırdık. Birçok macera ve aşktan sonra, kadınlardan artık sıtkım sıyrıldı, bu konudaki anlayışım da değişti. Bence kadın, sadece, soyunan bir arkadaştır. Bu röportaj, Ses dergisinin 4 Nisan 1965 tarihli sayısından alınmıştır.